Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün şampiyonadan çıkanlar yapıyoruz.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Aylis ve Yıldız Miray Çemberden Son Çıkar Kazanır yarışmasını yapacaklar. Hadi bakalım kızlar, hazır mısınız?
Evet.
Aylis, şimdi 2 dakikanız var, tamam mı? İstediğinizi yanınıza alabilirsiniz.
Başlayalım.
Evet, başla annem.
3, 2, 1 başla.
Başla.
Aylis. <laughs> Aylis yiyecek derdinde.
Ay çekil.
Hadi Aylis, oyuncak da al yanına. Hadi bakalım, süreniz doluyor Miray.
Hızlı.
Barbie.
Barbie. Oha.
Hadi bakalım.
Telefonumu unutuyordum. Ben hazırım.
Tamam mı?
Evet.
Bitti.
Aylis. Aylis al. Suyunu al. Ben aldım vallahi.
Anne ben de.
Aylis, 3 kere çıkma hakkım var. Yıldız Miray.
Anne ben de. Anne ben.
Ne oldu?
Ben sana getireyim mi?
Tamam, Mina getirir, tamam mı?
Ben sana minik minik. Tamam ama getirme, ben bunu içerim.
Tamam.
Onu beklememiyorum. Şimdi Aylis başla bakayım, neler aldın göster arkadaşlarına.
Buna adı.
Evet, çıkar bakalım.
Göster.
Buna adı. Mini.
<laughs>
Mini.
Göster.
5 dakikada bir çemberi daraltıyoruz, tamam mı?
Tamam. Aylis hadi.
Yıldız Miray 2 kere çıkma hakkım var. Aylis 3 kere. Tamam mı?
Bu ne?
Aylis dur, ben onu ayarlayayım, sen bana ver.
Aylis, keşke sen de yastık alsaydın. Uzanırdın.
Tamam, ben aldım.
Anne bunu olmadı.
Tamam, Mina sana getirir. <laughs>
Anne ben alamadım. Ben göstereyim şimdi.
Hadi bakalım. Hadi göster Aylis.
Aylis göster.
Bu.
Evet.
Oğlum keyfim.
Ama bayağı
Tamam.
<laughs>
Ben böyle.
Yiyecekleri paylaşacağız.
Tamam. Bitti mi?
Bitiyor.
Son iki tane kaldı.
Böyle.
Evet.
Ve hacı yatmazı var.
Böyle.
Tamam. Hadi Yıldız Miray, sen de göster.
Benim böyle bir şey var, yiyeceğim var. Telefonumu aldım. Ayıcığım var. Labubum var. Ondan sonra resim çizerim diye kalem aldım ama defterimi almayı unuttum.
Bravo.
Sonra Aylis'inki gibi ajatımızı aldım. Böyle mantar sıkışı aldım. Son olarak da yastık aldım.
Tamamdır.
Şimdi kaplarınızı, yemeklerinizi koyun kaplarınıza.
Benim kabım orada.
Bunu koyayım mı?
Ha, onu koyun. Yemeklerinizi.
Ben bunu dışarıya koyayım.
Dışarıya koyduğunuzda geri alamayacaksınız.
Suyun kaldı orada.
Tamam, hadi şimdilik al yanına.
Yemeklerinizi şuradaki kaseye koyun.
Çember her daraldığında, sıkıştığınızda, tamam mı?
Bir eşya çık.
Bir malzeme çıkaracaksınız.
Evet.
Tam ben ilk önce bunu çıkardım.
Kardeşim yemeğini sepetine koysun.
Sepetim orada.
Hayır, buraya.
He, oraya.
Aha.
Ben bir şey içeceğim.
Koyayım. Sen böyle düzenle.
Hayır, hayır. Dur, dur ben sana açayım, dur.
Ama onu içemezsin ki zaten.
Ha, bu önce erimesi lazım bunun. Arkadaş.
O su size yeter Aylis. Buzlu su içme annem, o su size yeter.
Evet. Sonra boğazım hasta olur.
Onu ver Mina'ya.
Ver bana.
Mine eğilmişini bekliyor.
Bu benim. Tamam.
Kalemlerimi de çıkarmayayım.
O benim. O eğilmiş.
Aylis al bakalım yastığını.
Miray sen sığmayacaksın bence.
Yok, sığacağım. Bir tane güzel. Biraz çek yani.
Ay ne ara yemek ya.
Ben azıcık uzanıp telefon izleyeyim.
Hı.
Ne yapayım? Hayır.
Benim yiyeceğim.
Aylis mutlu musun? Al, açayım mı? Dur orada açma, orada açma.
Pardon.
Dur baba.
Mia bana bir şey açsana.
Tamam.
Çok mu susadın Aylis?
Evet.
Çok su içmeyin, çok tuvaletiniz gelirse tuvalete kaçarsınız.
Evet.
Ben de.
Evet sen.
Ama ben.
Aylis sadece 3 kere çıkma hakkın var, tamam mı?
Evet.
Ama kaldım.
Hayır, 3 kere çıkabilirsin.
Eğer 4
Üçüncüden sonra çıkamazsın, kaybedersin, tamam mı?
çıkarsan kaybedersin.
Valla benim kazanacağım düşüyor.
Ben de kendimi kazanacağım.
Evet, sen kazanacaksın bebeğim.
Kardeşim kaybedince zor olacak.
Yok. Ben asla kaybetmeyeceğim.
Evet.
Neyi
Çarptırdı,
Kızlar,
karıştırmıyorum?
çarptırdı, çarptırdı.
Ha.
5 dakikamız dolmak üzere. Çemberi daraltacağız.
Wow.
Okey. Okey. Benim için hayat hoş.
Doldu mu? Doldu mu anne?
Hadi bakalım. Çıkarın. Yıldız Miray, bardağı kenara koy.
Şimdi
Çemberi.
çıkaracağınız eşyaları buraya koyun.
Hayır, önce çemberi daraltsınlar. Sonra hangisini çıkarmak istiyorlarsa onu çıkarsınlar.
Dur öyle değil. Anne biz daraltıp gelelim.
Aylis, Yıldız Miray yapsın anneciğim. Sen bırak.
Oradan mı daraltıyorsunuz? Aylis sen de çıkaracağın eşyanı seçsene.
Tamam.
Bir tane büyük bir.
Ama sen onu oynayacaksın. Başka bir şey çıkar.
Daralttık.
Evet.
Tamam şimdi bak, şimdi çıkarmak zorunda değilsin. Daraldığınızda o zaman çıkarabilirsin.
Ben de şunları çıkarmak istiyorum ama.
Tamam.
Aylis sen bunu çıkaracak mısın, çıkarmayacak mısın?
Tamam.
Tamam, çıkar.
Evet arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Aylis mi, Yıldız Miray mı?
Ama biraz yarışma da yapalım.
Ben.
Tamam hadi yarışma yapalım. Ne yarışması yapalım? Aylis ne yarışması yapalım?
Benim bir elime şöyle bu koyacak.
Ha, hadi yapalım yiyeceğim.
Hı.
Kim dolayıcı kapatacak?
Hı. Olur mu?
Aylis senin eşyalarından ne kaldı annem?
Ay çok azaldı zaten.
Sen hep yiyecek aldın tabağa Aylis, değil mi?
Evet.
Oh, kafamı koyamıyorum.
Koyamazsın tabii ayol.
Ama ben telefon.
Karşı bardağını çıkarmışsın.
Ama ben telefon.
Almadın ama.
Tamam.
Bekle, biraz zorlaşacak.
Ben bunu çıkaracağım.
Evet bak o da çıkarıyor.
Tamam. Bak bu da çıkardı. Şimdi işiniz daha çok zorlaştı. Ne yapacaksınız? Aylis ne yapmayı düşünüyorsun?
Böyle boş koyup kim dolayıcı?
Hayır öyle değil. Şeyin içine ne çember.
Anne 5 dakika doldu mu?
Daha değil.
Au, çıkıyor.
Daha değil. Çemberin içine ne yapmayı düşünüyorsun Aylis?
Ben açacağım.
Şimdi.
Miraycığım, çemberi biraz daha daraltabilirsin şimdi. Aylis gitgide daralıyor.
Gitti. Ben minik koydum.
Evet. Evet.
Bayağı bir daraldığında 10 dakika 10 dakika yapalım, olur mu?
Onu bir şey yap. Ben korkuyorum.
Neden?
Çizgi çıkacak.
Bardak kaldı.
<laughs>
Kızlar.
Tam orada kalabilir. İstisna olabilir.
Sizin için bir yarışma hazırladım.
Ne?
Şimdi. Aylis onu ağzına sokma. Karşılıklı geçeceksiniz. Topu birbirinize atacaksınız. Eğer kim ilk düşürürse eşyalarından birisini çıkartmak zorunda. Tamam mı?
Ha,
Çember daralınca zaten çıkaracaklar.
Evet.
Mecbur kalıp.
Bu yarışmada da daha çok çıkartıp.
bence ileriye bir tane şey koyalım.
Ha, evet evet.
Küçük bir şey koyalım. Şişe gibi, şu şişe. Olmaz, o çok büyük.
Bunun üstüne basket atacaksınız.
Tam 3 kez atan kazanır. 3 kez atamayan eşyasını çıkartacak.
Şimdi Aylis al bunu. Aylis başlasın. Şu yemekleri bir bırakın bir.
Bana biraz yakınlaştı.
Ben birazcık yakınlaştırayım.
1, 2, 3. Aa.
Birinci hakkında kaybetti. Şimdi ikinci hakkını yapacak. Bekle.
Yine biraz daha.
Hayır hayır.
<laughs> Biraz yakınlaştır annem.
Bu kadar.
Ona göre uzak.
Al bakalım.
1, 2,
2, 3.
<laughs>
Al.
Son hakkı.
At bakalım son hakkı.
Oley!
Atamadım.
Sana bir hak daha verelim.
Tamam hadi bir hak daha ver. Bak Yıldız son hak verdi. Gene atamadım.
Yine olmadı. Tam sıra Yıldız Miray'da.
Zaten ben de sıfır kez atabilirsem ama bayağı uzak olur. Ben de sıfır kez atabilirsem bir daha açık.
Bak Miray'ınki çok uzak. Bak atamadı.
Aa.
Atamadı.
Şu anda da ben de.
Tamam. Bravo. Yıldız Miray topu nereye attı arkadaşlar?
Kimse atamadı.
Aylis bir daha açar.
Al bir daha. Son hakkım bak. Bir daha atamazsın.
Biraz şaka
Bir daha atamazsın, tamam mı?
Bir.
2, 3.
Aferin. Bravo.
Aylis yaptı kardeşim.
Ben acımayacağım.
Bir. Hadi bir eşyanı çıkar.
Ama benim tuvaletim.
Çemberi biraz daha daraltıyoruz kızlar.
Hayır. Evet.
Ama tuvaletim var.
Tuvaletin mi var? Hadi bakalım. İlk hakkını kullan.
Bir şey olmaz ya.
Kaybetmezsin anladın mı?
Kaybetmiyorsun. Senin 3 hakkın var ya. Hadi bakalım.
Gel bakalım. Çık.
Mina seni götürsün.
Kaybetti. <laughs> Şaka.
<laughs> Çıkardın mı annem?
Gel gel.
Hı. Orada.
Tamam.
Ana bayağı daraldı.
Evet ve senin eşyaların çok fazla Miray.
Ben bir şey çıkarmak istiyorum.
Yastık. Bence de en mantıklısı o.
Sana uyumuyorlar, bir şey yapmıyor, boşuna almış.
Oha çok daraldı.
Sana daraldı. Görünce sıkılıyorum.
Hadi bakalım Aylis.
Hadi.
Bak. Ay.
Hop.
Aylis tuvalet hakkını bir tanesini kullandı.
Ben hiç kullanmam.
Böyle susadım ya, bardak var. Bunlar hep tıkınıyor ya. Bence yemekleri çıkarsın.
<laughs>
Bu bayağı uzun sürecek.
Anne.
Annem.
Neden benim büyüdüm?
Mutlu musun?
Evet, ama neden çıktı?
Sıkıldın mı? Çıkacak mısın? Çıkma zaten. Kaybedersin yoksa. Yıldız Miray kazanır.
Oraya <laughs> 5 tane.
Bu arada kaybedene bir ceza bulalım.
Bir gün köle.
Hayır. Ben ceza bulmayalım. Bu şekilde yarışmaya devam edelim. Tamam.
Çember daralsın.
Oh my god.
Ben artık hiç de şey yapmıyor, çıkartmıyor.
Aylis bebeğin çıkıyor. Bebeğini içeri al.
Ama Aylis'in zaten fazla bir eşyası yok ki. Bütün eşyaları sen katmışsın.
Evet.
Aylis sadece yiyecek odaklı.
Ay sen bence kaybet ya. <laughs> Ben bu arada daraldım sanıyorum.
Bu arada bana Aylis kazanacakmış gibi.
<laughs>
Ben.
Bunu mu çıkardın?
Sizce kim kazanacak arkadaşlar?
Ne yapıyorsun? Aylis eşyalarını fırlatıyor.
Çıkardın mı Aylis bebeğini?
Barbie'si çıkar.
Neden? Senin zaten başka bir şeyin yoktu içeride.
Ay sadece tıkansın zaten.
Sizce kim kazanacak arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bence Aylis kazanacak.
Aa!
Kardeşimin çok eşyası var ve böyle giderse canı çok sıkılıp çıkacak.
Yok.
Evet.
Evet.
Ben kaçırdım.
Evet.
Benim daha tuvalet hakkım var.
Sen maymuncuğu niye önüne almıyorsun? Orada rahat durursun. Sence kim kazanır anne?
Burayı da ben yaptım da böyle bak.
Bence Aylis kazanacak.
Evet.
Ben.
Yoksa Yıldız Miray mı?
Neden hiç kimse beni tutmuyor?
Çünkü can özürüz.
Sen Aylis'e göre büyük olduğun için çemberde çok fazla duramayabilirsin anneciğim.
Evet.
Şu
Mine, Aylis'e su verir misin?
Burada.
Ne oldu?
Şöyle ses geldi. Ah! Boncuğun altına kaçtı bence. Kardeşim ailesi su kat bakayım.
Of ya.
<laughs> Çok yaşa. <laughs>
Onu daraltalım mı?
Daraltalım çemberi.
Evet.
Ama ben çıkacakmışım gibime geliyor.
Ben çıkmayacağım.
Hadi bakalım.
Sen kazanacaksın, kazanacaksın.
Öyle bir daraldı ki
Dışarıdan oraya gidiyorum. Mina.
Kardeşim kendisi dışarı fırlayacak şimdi.
Evet arkadaşlar, çemberimiz gitgide daralıyor.
minnacık.
Evet. <laughs>
Onu ben bunu düşünemedim.
Aylis nasıl?
Kötü.
Kötü mü? <laughs>
Çünkü anne dayandı.
Anne.
Evet annem çok daraldı.
Anne. Ben çıkacağım.
Yıldız Miray çıkıyor.
Ne
Aylis sen mi kazanıyorsun acaba?
Evet.
Ben çıkacağım.
Evet arkadaşlar, Yıldız Miray kaybetti.
Yıldız kaybetti. Aylis kazandı.
Anne artık ben burada.
Aylis kazandı.
Ben burada kaldım.
Sen orada kal bebeğim. Evet arkadaşlar, like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlkine basmayı da unutmayın arkadaşlar.
Ve yorumlarda nasıl yarışmalar çekeceğimizi de yorumlarda belirtin.
Ben babama kışkırtma çekmeyi düşünüyorum.
Evet Aylis. Hadi sen de vedalaş. Hadi.
Ben vedalaşayım.
Kazandın sen.
Abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Ve
Unutmayın.
Görüşürüz.
yorumlarda kışkırtma ya da yarışma yorumlara atın lütfen. Ben babamla şey yapmayı düşünüyorum, kışkırtma.